Merhum Zeki Soyak Hocaefendi'nin kendi sesinden 40 Hadis Sohbetleri başlıyor.
İbn-i Kâb bin Malik el-Ensari radıyallahu anh babasından şöyle bir rivayette bulunuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Mazi bani caiyani ursila fi ganemin bi efsede leha min hırsil mer alel mal ve şerefi lidinihi. İki aç kurdun bir koyun sürüsüne dalıp verdiği zarar, mal ve şöhret hırsına kapılan kişinin dinine verdiği zarardan daha fazla değil. Çok değerli Müslümanlar, şu mesaja bakınız. Evet, iki aç kurt bir koyun sürüsüne farz-ı muhal girse ne kadar zarar verir ki? Nihayet 3, 5, 10 koyuna zarar verir. Fakat mal ve şöhret hırsına kapılmış, riyaset hırsına kapılmış, şöhret hırsına kapılmış bir insanın dinine verdiği zarar o iki aç kurtun o sürüye verdiği zarardan daha fazla. Çünkü taviz üstüne taviz, taviz üstüne taviz vere vere hem de kötü örnek olarak bu hususta hem kendi hesabına hem de toplum hesabına dine büyük zararlar vermektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Adem oğlunun iki dere malı olsa üçüncü bir dere daha ister. Adem oğlunun karın boşluğunu, yani içindeki mal hırsını, dünya hırsını topraktan başka hiçbir şey doldurmaz. Allah tevbe edenlerin tevbesini kabul eder. Başka bir hadis-i şerifte de Peygamberimiz dünyayı sevmek bütün hataların başıdır. Dünyanın helalı hesap, haramı ateştir buyurmaktadır. Ayeti kerimede de insan kendisini müstağni ve zengin görünce mutlaka şımarır. Başka bir ayette mal ve evlat çokluğu ile övünmek sizi oyalar. Çok değerli kardeşler, iki şey vardır ki insanın helakına öncelikle sebeptir. Birisi iman zafiyeti, ikincisi de dünya sevgisidir. İşte ümmeti bu hale getiren bu iki hastalıktır.
Maalesef Rabbimize karşı, dinimize karşı imani bir zaaf içindeyiz. Pek de dünyevileştik. Dünyevi sevgimiz, dünya hırsımız, mal, mülk, makam, mevki hırsımız bizi birçok kötülüklere itiyor. Farkında olmadan hatta bazen öyle kötülüklerin içerisine giriyoruz ki helakımıza sebep oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizleri işte bundan uzaklaştırıyor, dünya hırsından uzaklaştırıyor, bizi bu gibi hastalıklardan uzak tutmaya çalışıyor. Hadis-i şerifte buyuruluyor ki, size cennet ehlini göstereyim mi? Onlar zayıf, başkaları nazarında değersiz kimselerdir ki bir şey hakkında Allah'a yemin etmiş olsalar, Allah onların yeminini boşa çıkarmaz. Cehennem ehli ise kibirli, gururlu, kimseyi beğenmeyen şöhret düşkünü kimselerdir. Şöhret düşkünü kimselerdir. Taberani'de şöyle bir rivayet var. Şeytan diyor ki, mal sahibi üç şeyden biri ile benden selamete erişemeyecektir. Birincisi, sabah akşam ben ona vesvese veririm, onu üzüntüde bırakırım. Az kar ettin, çok kar ettin, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, sürekli üzüntü verir. İkincisi, malı helalından elde etmez ve o malı gerektiği yere sarf etmez. Hep gayrimeşru yerlerden kazandırmaya çalışır. Üçüncüsü, malı ona öyle sevdiririm ki o sevgi onu malın hakkını, yani zekat, sadaka, hayır vermekten bu sevgi men. Böylece ben mal mülk sahibini bu üç hususta aldatırım. Rabbim aldananlardan eylemesin. Kalbimizden dünya sevgisini, mal, makam, şöhret sevgisini söküp atsın. Allah Celle Celaluhu aşkıyla, Resulullah muhabbetiyle kalbimizi meşbu eylesin.
Merhum Zeki Soyak Hocaefendi'nin kendi sesinden 40 hadis sohbetleri sona erdi.